Yemin edecek gruplar. Sancak selamlanacak. Dikkat! İleri! Bak! Sağa! Sola! Dön! Yemin vaziyeti. Hav! Barışta ve savaşta! Barışta ve savaşta! Karada! Karada! Denizde ve havada! Denizde ve havada! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Milletime ve cumhuriyetime! Doğruluk ve muhabbetlikle! Ve kanunlara! Ve kanunlara! Ve nizamlara! Ve nizamlara! Ve amirlerime! Ve amirlerime! İtaat edeceğime! İtaat edeceğime! Ve askerlik namusunu! Ve askerlik namusunu! Türk sancağının şanını! Türk sancağının şanını! Canımdan aziz bilip! Canımdan aziz bilip! İcabında vatan! İcabında vatan! Cumhuriyet ve vazife uğrunda! Cumhuriyet ve vazife uğrunda! Seve seve! Seve seve! Hayatımı feda edeceğime! Hayatımı feda edeceğime! Namusum üzerine! Namusum üzerine! Ant içerim! Yerlerinize! Marş! Sağa, sola, dön! Sancak selamlanacak. Dikkat! İleri, bak!
And içen erler adına Denizer Uğur Yılmaz'ın konuşması.
Denizer Uğur Yılmaz, emret komutanım.
Sayın Komutanım, saygıdeğer konuklar. Arkadaşlarım adına bu mutlu günde bizleri onurlandıran tüm misafirlerimize şükranlarımızı sunarken, yurdumuzun bağımsızlığı uğruna canlarını feda etmiş olan aziz şehitlerimizi saygıyla anıyoruz.
Bizler 2013 kısa dönem celbi deniz erleri olarak bugünden itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmanın gururunu yaşıyoruz. Türk Bahriyesi'nin eğitim yuvası olan bu ocakta bize sunulan modern imkanlar ve komutanlarımızın gösterdiği yakın ilgiyle kısa sürede askerliğin temelini öğrendik. Bugün karşınıza birer Levent olarak çıktık. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçmişten gelen sarsılmaz gelenek ve törelerine uyarak milletimizin bizlere vereceği görevleri tereddütsüz yerine getireceğimize hepinizin huzurunda and içiyoruz. Devraldığımız bu nöbette çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dayanağı olan Atatürk ilke ve inkılaplarının sarsılmaz bekçileri olacağız. Peki kimdir Atatürk? Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran en büyük insandır. Atatürk, bütün düşmanlarını muharebe meydanlarında yenen Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh diyen dünya barışının öncüsü. Atatürk, ulusu için büyük atılımlar yapan Atatürk, ne mutlu Türk'üm diyen. PRVT'de, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta, okyanus ve denizlerde destanlar yazan biz Bahriyeliler, sınırları şehitlerimizin kanıyla çizilen vatanımızı korumak için yemin ettik. Ölünceye kadar yeminimize sadık kalacağız. Saygıdeğer komutanlarım ve büyüklerim, biz en genç Bahriyeliler olarak bağımsızlığın, Cumhuriyet ve Atatürk ilkelerinin, Cumhuriyet ve Atatürk ilkelerinin yılmaz bekçileriyiz. Yılmaz bekçileriyiz. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Çağdaş uygarlığa geçmek için, çağdaş uygarlığa geçmek için daima çalışacağımıza, daima çalışacağımıza namus ve şeref sözü veririz. Namus ve şeref sözü veririz. Arz ederim.
Deniz Eğitim Alayı, rahat.